Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok güzel kızarmış şehriyeli yayla çorbası hazırlayacağız. İnanın çok kolay oluyor. beş dakikada hazırlayabileceğiniz kolay bir tarif. Hemen uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. Şöyle birkaç yemek kaşığı, birazcık da tereyağı vardı içinde, onu da katıyorum. Bir çay bardağı dolusu tel şehriye. Şehriyeyi güzelce bir kızartacağım. Yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave ediyorum. Çok az. Şehriyeleri güzelce rengi değişene kadar kavuruyorum. Şehriyeler bu kadar kavruldu, yeterli. Şimdi ocağın altını kapatıyorum arkadaşlar. Birazcık soğutacağım. Soğuması için şöyle bir bardak soğuk su ekliyorum. Şimdi o orada soğurken şöyle bir adet yumurtanın sarısı, yarım kilo kadar yoğurt, iki yemek kaşığı çok tepeleme olmadan şöyle un. Öncelikle bu malzemelerimi şöyle güzelce bir karıştırayım. Şimdi bunu hafif bir şöyle ısıttığım sıcak sudan koyacağım, çok az. Hafif ılık kıvama getireceğim ki kesilmesin. Tavuk suyu ya da et suyu çok yakışıyor, katabilirsiniz. Tamamdır. Şehriyem biraz ılık kıvama geldi. Attığım suyu ilave ediyorum. Hazırladığım sosu da katıyorum. Ocağın altını yakıyorum. Toplamda ne kadar su ilave ettiniz derseniz arkadaşlar, ortalama bir buçuk litreye yakın su ilavesi yapmışımdır. Şimdi kaynayana kadar sürekli karıştıracağım. Sakın bırakmayın. Kıvamına göre bakacağım. Gerekirse kaynar su ekleyeceğim. Çorba kaynamaya başladı. Şimdi bu burada kaynasın arkadaşlar. Hemen yan tarafta tereyağıyla nane yakacağım üzerine. Şöyle uygun bir tavayı ocağıma alıyorum. Bir yemek kaşığı kadar tereyağı. Yani yağın içerisine şöyle bir buçuk tatlı kaşığı kadar nane ilave edip çorbanın üzerine döküyorum. Hazırladığım naneyi üzerine döküyorum.
Ocağın altında kapatıyorum artık. Şöyle biraz. Tuzunu da ilave ediyorum. Çok güzel. Çorba çok da güzel oldu. Görüntüsü de bence harika arkadaşlar. Hemen servis tabağına alıp videomu bitireceğim. Çorbayı şöyle kaseye koyup videomu bitireceğim. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Çok güzel, çok lezzetli bir çorba. Damak tadınıza göre kıvamını daha koyu da yapabilirsiniz ama bence gayet iyi. Çok güzel bir çorba oldu. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.